Arkadaşlar merhaba. Bugün 31 Ekim Perşembe. Hepinize iyi günler. Birçok şirket bilançosunu açıkladı dün. Bunlar da net kar ve zarar rakamlarını sizlerle özet bir biçimde paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. En azından şirketlere ait kar zarar durumlarını böyle hızlıca buradan görebilirsiniz ve istediğiniz şirketi daha detaylı bir biçimde araştırabilirsiniz arkadaşlar. Burada hem sizlerle 2024 9 ay ve 2023 9 aydaki kar zarar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Çok şirket olduğu için böyle özet bir biçimde, hızlı bir biçimde geçeceğim arkadaşlar. İlk şirket Link Bilgisayar. Link Bilgisayar'ın 2024 yılı 9 aylıktaki konsolide olmayan net dönem karı 570.000 TL oldu. 2023 9 aylıkta Link Bilgisayar'ın 27 milyon 600 bin TL zarar açıklamıştı. Pınar Su'nun 9 aylıktaki net karı 70 milyon TL. 2023 9 aylıktaki karı 89 milyondu. Burada özellikle gıda şirketlerinde 9 aylıkta bayağı bir düşüş var. Mesela Kent Gıda'da 9 aylıkta zarar 308 milyon TL. 2023 9 aylıktaki kar 120 milyondu. Hedef Holding'in zararı 1 milyar 217 milyon TL. Hedef Holding'in 2023 9 aylıktaki zararı 721 milyondu. Pınar Entegre Et'in 9 aylıktaki karı 101 milyon. 2023 9 aylıktaki karı 57 milyondu. Pınar Entegre Et'te bir artış olmuş. Koç Metalürji'de 9 aylıktaki net kar 132 milyon. 2023 9 aylıktaki kar 372 milyondu. Enerjilerin de bazılarında ciddi bir toparlanma var. Mesela Astor Enerji güzel kar yapmış 9 aylıkta. Astor Enerji'nin 9 aylıktaki net karı 3 milyar 466 milyon TL olmuş. 2023 9 aylıktaki net karı 2 milyar 361 milyondu. Yani enerji şirketlerindeki bu kar artışı ve özellikle ucuz kalan, ciddi anlamda zirveden düşüş yaşayanlarda ileriye dönük bu bilançolarla bir toparlanmada olabilir arkadaşlar. Sur Tatil Evleri 9 aylıkta kar 64 milyon, 2023 9 aylıktaki kar 768 milyondu. Çamtaş'ın zararı 18 milyon 899 bin TL. Çamtaş'ın 2023 9 aylıktaki zararı 57 milyondu. Oyak Yatırım'ın zararı 284 milyon. Oyak Yatırım'ın 2023'teki karı 479 milyondu. Gündoğdu Gıda'nın karı 3 milyon 819 bin TL. Gündoğdu Gıda'nın 2023 9 aylıktaki karı 30 milyondu. Bahadır Kimya'nın karı 8 milyon 268 bin TL.
2023 9 aylıktaki zararı 79 milyondu. Ata GYO'nun karı 2 milyon 152 bin TL. Ata GYO'nun 2023 9 aylıktaki karı 9 milyon 322 bin TL idi. Ersu Meyve ve Gıda'nın zararı 29,5 milyon TL. 2023 9 aylıktaki zarar 48 milyondu. DAP Gayrimenkul'ün karı 802 milyon. DAP Gayrimenkul'ün 2023'teki karı 519 milyondu. İş GYO'nun karı 2 milyar 405 milyon. İş GYO'nun 2023 9 aylıktaki karı 3 milyar 714 milyondu. Pınar Süt'ün zararı 806 milyon TL. Pınar Süt'ün 2023'teki 9 aylıktaki karı 106 milyondu. Ulaşlar Turizm'in zararı 14 milyon. Ulaşlar Turizm'in 2023 9 aylıktaki zararı 655 bin TL idi. Oyak Yatırım Ortaklığı'nın zararı 5,5 milyon. 2023'teki zarar 6,7 milyondu. Makin Makina'nın dönem karı 9 aylıkta 102 milyon. Makin Makina'nın 2023 9 aylıktaki karı 66 milyondu. Metro Yatırım Ortaklığı'nın karı 17,6 milyon. 2023 9 aylıkta zarar 21 milyondu. Asce GYO'nun zararı 1 milyar 379 milyon TL olmuş. Asce GYO'nun zararı 2023'te 2,5 milyardı. Yani GYO'larda ciddi anlamda zarar açıklayanlar var ama burada DAP Gayrimenkul'da 2023'e kıyasla karında bir artış olmuş. Koza Polyester kar 330 milyon, 2023'te de 353 milyon karı varmış. Seymen Kardeşler Gıda'nın karı 68,9 milyon, 2023 9 aylıktaki karı 46,4 milyondu. İdealist GYO da zarar 131,9 milyon. İdealist GYO'nun 2023 9 aylıktaki zararı 327 bin TL idi. Nurol GYO dönem karı 136 milyon. 2023 9 aylıkta 62 milyon net kar açıklamış. Selçuk Gıda 3,3 milyon net kar. 2023 9 aylıkta 1,6 milyon net kar. İş girişim sermayesinin karı 667 milyon. Burada ciddi bir artış olmuş. 2023'te 16 milyon zarar varmış ama bu 9 aylıkta iş girişim sermayesi 667 milyon net kar açıklamış. Yani 2023'e kıyasla herhalde en fazla artış iş girişim sermayesinde olabilir. Carrefour'sa zarar 1,6 milyar.
CarrefourSA'da ciddi bir zarar var. 2023 9 aylıktaki net kar 1.2 milyardı. Aksu Enerji'de zarar 11.3 milyon. 2023 9 aylıkta da Aksu Enerji'de 42.8 milyon zarar vardı. Başkent Doğalgaz da güzel kar yapmış 2024 9 aylıkta 1 milyar 436 milyon net karı var. Burada ciddi bir artış var. 2023 9 aylıkta 116 milyonmuş net karı ama 2024 9 aylıkta 1 milyar 436 milyon net kar açıklamış. Birikim Varlık Yönetiminde 9 aylıkta 278 milyon net karı var. 2023 9 aylıkta 233 milyon net kar. Garanti BBVA 9 aylıkta 66.2 milyar net kar açıklamış. Garanti'de de güzel bir aslında kar açıklamış 9 aylıkta. 2023'te ise 57 milyardı Garanti BBVA'nın net karı. Kuzey Boru'da net karını 2023'e göre güzel artıran şirketlerden biri olmuş. Kuzey Boru 2024 9 aylıkta 406 milyon net kar açıklamış. 2023 9 aylıkta 186 milyondu Kuzey Boru'nun net karı. Eczacıbaşı İlaç 9 aylıkta net kar 921 milyon. 2023 9 aylıktaki net karı 786 milyondu. Demirtaş Döküm'ün zararı 37.9 milyon. 2023 9 aylıktaki zararı 88.4 milyondu. Çim Beton'un 9 aylıktaki zararı 17.4 milyon. 2023 9 aylıktaki net karı 17.4 milyondu. İzdemir Enerji'nin 9 aylıktaki zararı 933 milyon. İzdemir Enerji 2023 9 aylıkta 316 milyon net kar açıklamıştı. Inveo'da da 9 aylıkta 1.9 milyar zarar var. Inveo'da 2023 9 aylıktaki net karı 3.4 milyardı. Gıpta'nın 9 aylıktaki karı 157 milyon. Gıpta'nın 2023 9 aylıktaki karı 212 milyondu. RTA laboratuvarlarının karı 25.9 milyon. RTA laboratuvarlarının 2023 9 aylıktaki karı 196 milyondu. Vakıf Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı'nın zararı 4.7 milyon. Geçen yılda 15.6 milyon zararı vardı. Pardüs girişimin zararı 341 milyon. Geçen yıl 211 milyon zararı vardı. Özata Denizcilik'in karı 228 milyon. 2023 9 aylıktaki karı 892 milyondu. Sanica'nın karı 269 milyon. Sanica'da bir kar artışı var geçen yıla göre. 2023 9 aylıktaki karı 115 milyondu. Oylum'un 9 aylıktaki zararı 21.2 milyon. Geçen yıl 59 milyon karı vardı. Çates'in karı 1.5 milyon. Geçen yıl 1 milyar 794 milyon karı vardı.
AHSGYO'nun karı 104 milyon. Geçen yıl 36.9 milyondu kar. İş Finansal Kiralamanın karı 1 milyar 385 milyon. Geçen yıl ise 1 milyar 415 milyondu. Invesco Holding'de benim beğendiğim holdinglerden. Bunu sizlerle de paylaşmıştım. Invesco Holding'de de güzel bir kar artışı var geçen yıla göre. 2024 9 aylıkta net kar 4 milyar 179 milyon TL oldu. Invesco Holding'in 2023 9 aylıktaki karı 1 milyar 929 milyon TL idi. Megap'ın yani Mega Polietilen'in zararı 12.2 milyon. Geçen yıl 140 milyon karı vardı. Verusa Türk Girişim'in zararı 57.6 milyon. Geçen yıl 3.4 milyar zararı vardı. Marmaris Altın Yunus'un zararı 144 milyon. Geçen yıl 37 milyon karı vardı. Manas Enerji'nin zararı 88 milyon. Geçen yıl zararı 33 milyondu. Aciselsan'ın zararı 27 milyon. Geçen yıl 27 milyon zararı vardı. LDR Turizm'in karı 181 milyon. Geçen yıl kar 639 milyondu. Tat Gıda'nın zararı 545 milyon. Geçen yıl kar 277 milyondu. Akçansa'nın karı 1 milyar 240 milyon TL. Geçen yıl kar 2,5 milyardı. Emin İş Ambalaj'ın karı 3 milyon 337 bin TL. Geçen yıl kar 86 milyondu. Viking Kağıd'ın zararı 288 milyon. Geçen yıl 12.7 milyon zarar vardı. Atakey'in karı 8.9 milyon. Geçen yıl kar 163 milyondu. Vestel Beyaz'ın karı 310 milyon. Geçen yıl 5.1 milyar net karı vardı. Nibaş Niğde Beton'un zararı 6.3 milyon. Geçen yıl 60 milyon zararı vardı. Evet, son şirketlere geliyoruz. Körfez GYO'nun karı 44 milyon. Geçen yıl 11 milyon zarar vardı. Panelsan'ın karı 58 milyon. Panelsan'ın geçen yıl karı 209 milyondu ve Aksa Akrilik de güzel kar açıklayan şirketlerden biri olmuş. Aksa Akrilik 2024 9 aylıkta kar 1 milyar 99 milyon TL. Geçen yıl 25.9 milyon zarar vardı ama 2024 9 aylıkta Aksa Akrilik'te güzel kar açıklayan şirketlerden biri olmuş. Bugün 31 Ekim. 31 Ekim bugün Yapı Kredi Bankası'nın finansallarının açıklanması bekleniyor. Önümüzde 4 Kasım'da Enerjisa, Coca-Cola, Tofaş Oto'nun 3. çeyrek finansallarının, 5 Kasım'da da Aygaz, Anadolu Efes, Ford Oto'nun, Migros'un, Tüpraş'ın ve Türk Hava Yolları'nın bilançolarının açıklanması bekleniyor. Yani böyle özet bir biçimde çok şirket olduğu için hızlı geçmeye çalıştım arkadaşlar. Sizler işlerinde beğendiğiniz hangi şirket varsa bunları daha detaylı bir biçimde araştırabilirsiniz. Ben böyle en azından herkesin haberi olması için özet geçmeye çalıştım.
Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.